Evet, devam ediyoruz. Şimdi mail göndermeyi göstereceğim size. Ee, bir P H P Mailer diye class var. Kendi sitesinde de yeni yeni sürümleri var. Bendeki paylaşım üzerinden gideceğim. Böyle bir yapısı var. Öncelikle dosyayı include klasörüne atmamız gerekiyor. Şuradan dosyayı indirelim. Yine bunu masa üstüne atıyorum. Burada I N C klasörünün içine atacağınız dosyalar var. Bunları tuttum. I N C'ye attım. Kullanacağımız bunlar. Bunlarla işimiz yok. Kapatıyoruz. İletişim sayfasındayız. Benim paylaştığım şu kodları alacağız. Sadece şu function'ı almamız yeterli. Bunu aldım. Şimdi bu linkleri de ben size e, artık videonun alt tarafında paylaşırım. Siz de oradan ulaşırsınız. Bu function'ı istediğiniz yerde oluşturabilirsiniz. Burada kalabalık yapıyorsa başka bir yere de alabilirsiniz. Şimdi bu ekleme, veri tabanı ekleme başarılı geçti. Sonra geliyorum ben buraya. Bakın şu if ekleden sonraya fonksiyonumu koyuyorum. Ve şimdi gerekli alanları değiştireceğim. Şimdi burada ne gerekli ne gerekli değil. Şöyle bakalım. Kimden gönderilecek? Denemeden gönderilsin. Sender gönderen kim? Bize şu from name, bunu da aldım. Şimdi bunlar e, doldurulması gereken alanlar. Sender olarak bizim kullandığımız mail adresi, yani kullanıcının kullandığı mail adresini, adını da yine kullanıcının doldurduğu bilgi olarak koyuyorum. Şu kısımlar tamamen kullanacağınız e, S M T P bilgilerine göre, kullanacağınız altyapıya göre, hesaba göre olacak. Bunu Gmail'e göre de yapabilirsiniz. İnternette araştırabilirsiniz. Gmail için de buradaki bilgileri değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi benim Mesut D hesabımda kullandığım mail adresimin giden sunucu, S M T P sunucusu bu. Kullandığım şu an için deneme hesabı var. Şifresini de yazayım. Daha sonra zaten bunu ben kaldıracağım. Şöyle bir şifresi var. S S L'i kullanmıyorum. S S L'li de var. Portu beş yüz seksen yedi. Bunları girdik. Sonra konu kısmı. Konuya web mesaj diyebiliriz.
Ve adamın adını da buraya ekleyebiliriz. Kimden geldi bilgisi. Noktalayıp bunu ekledim. Mesaj kısmı. Onu da buradan alıyorum. Şuraya yerleştirdim. Burada alt mesaj var. Bu da böyle kalsın. Şimdi bu mail adresini oluşturacak ve hangi hesaba yollayacak? İlla kendi deneme hesabımıza yollamak zorunda değiliz. Farklı bir Gmail'e, farklı bir adrese veya birden fazla adrese de mail olarak gönderebilirsiniz. Eğer bunların hepsi doğru olduysa başarılı veya başarılı değil şeklinde uyarı verecek. Ki zaten bizde şu yapı var. Şunu aldım buradan. Şuraya artık yapıştırdım. Sonunda bir sıkıntı olmasın. Evet. Mail düzgün bir şekilde gittiyse bu hatayı ve şey uyarıyı verecek başarılı şekilde. Tersi durum varsa şunu aynen yine kullanıcıya gösterelim. Şöyle düzeltelim. Evet. Umarım kafalar karışmamıştır. Her şeyi düzgün yaptıysanız şöyle kodları da düzeltelim. Bu sayfayı baştan aşağı şöyle yavaşça bir daha size göstereyim. Eğer takıldığınız bir yer varsa yanlış düzeltin diye durdurup ilgili yerlere bakarsınız. Evet, bu sayfamız bu kadar. Şimdi deneme yapalım bakalım olacak mı? Şöyle down diyelim. Bu çok önemli değil. Gönderen veri maili. Çünkü o kullanıcıya ait olan bir mail oluyor. Burada diyelim. Göndere basıyorum. Bir süre bekleyecek. Çünkü mail gönderiyor ve başarılı ibaresini gördük. Mail kısmına bakıyorum. Mail düşmüş mü? Evet, düşmüş. Merhaba dünya şeklinde mail geliyor. Bir tane daha deneme yapalım. Deneme iki diyelim.
Evet. Bu da başarılı şekilde gittiğini gösteriyor. Aynı şekilde veri tabanına yazıyor mu? Ona da bakalım. Evet, veri tabanına da senkron bir şekilde yazdığını görüyoruz. İletişim sayfası da bu şekilde. Hem mail göndermeyi, hem veri tabanına yazmayı, hem Sweet Alert'ı, hem CAPTCHA'yı, güvenlik kodunu görmüş olduk. Başka şeyler de eklenebilir. Onları da ileride ekleriz. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda admin paneline giriş yapacağız. Kullanıcı giriş kısmını göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.